Merhaba sevgili kovalar. Bugün on beş Ağustos Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay Yay burcunda ilerliyor. Ee, oldukça keyifli, hareketli, iyimser enerjiler veriyor güne. Siz de bugün neşeli, keyifli ve eğlenceli bir gün geçirebilirsiniz. Özellikle arkadaş ilişkilerinizde olumlu atmosfer e, söz konusu olacak. Gün içerisinde uyumlu ilişkiler kurabilirsiniz. Bu da kendinizi son derece iyi hissetmenizi e, sağlayacak. Yakın çevrenizden bir kişinin, bir arkadaşınızın bugün size sürpriz güzel bir hediye vermesi de söz konusu olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on beş Ağustos Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay sabah sıfır dört sıfır beşte Yay burcuna geçişi yapacak. Ay Yay burcundayken daha iyimser, neşeli, pozitif enerjiler verecek gün içerisinde. Bugün seyahatler, geziler, kültürel faaliyetler, eğitim, yurt dışı ile ilgili işler veya hukuksal gelişmeler için uygun bir gündeyiz. Özellikle sabah saatlerinde Ay Neptün'le kare açı yapacak. Ay Neptün kareleri biraz e, hayallerimizi güçlendirebilir. E, bunun yanı sıra dalgınlık da verebilir, gerçeklerden uzaklaştırabilir bizi. Öğleden sonra bu etkiler yavaş yavaş dağılacak. E, açık havada zaman geçirmek için, seyahatler için, spor yapmak için e, veya e, sosyal faaliyetler için e, çok uygun enerjiler var gün içerisinde. Merkür ve Uranüs arasında üçgen bir açı var. E, bu da oldukça sürprizli ve hareketli bir gün geçirmemize neden olabilir. İlginç, değişik, heyecanlı haberler alabiliriz çevremizdeki kişilerden. Beklenmedik seyahatler ortaya çıkabilir veya misafirler gelebilir. Bunun yanı sıra yine seyahat veya tatil programları ile ilgili veya medya, yayıncılık, yurt dışı ile ilgili işlerde ilginç, hızlı gelişmeler de yaşayabiliriz. Akşam saatlerinde Yay burcundaki Ay Merkür-Uranüs üçgen açısına katılacak ve ateş grubunda büyük bir üçgen oluşacak gökyüzünde. Oldukça pozitif, canlı, yaratıcı enerjiler meydana gelecek. Dolayısıyla heyecanlı, güzel, keyifli bir gece geçirebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.